Süpürmüyor musun hiç? Yardım etmiyor musun bana?
Ne diyorsun oğlum, şaka mı yapıyorsun sen?
Bana yardım etmiyor musun?
Şşş, sessiz. Boş boş konuşma lan. Süpür şey yapar mısın?
Hiç mutfağı temizlemedin mi? Ha?
Oğlum boş konuşma lan.
Aşağıya kim süpürüyor?
Şuna basar mısın? Şuradan. Sakın dikkat. Oğlum. Baksana şu hale. Köpeği aldım da. Ananı sikeyim. PC yapıcı elime geldi ha. PC yapıcı. Baksana şuralara bak.
Yeter şimdi.
Çok kötü ya.
Tam kirliye atarsın, o temizlenmez.
Allah belasını vermesin ya. Üf, Süpürgeci Onur yazıyor herkes şimdi bana. Getir ben kendimi süpürürüm.
Bekle, o temizlenmez diyorum, her yere olmuş. Utanılacak bir şey mi bu? Niye yüz ifaden öyle?
Estağfurullah. Şiddete vuruyorsan malum işareti yap. X Numan 61 teşekkür ederim. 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 Yayın dondu pardon. Evde kedi, TikTok'ta aslan. <laughs> Unutmayın aslan da bir kedidir arkadaşlar. Ne güzel TikTok be. Tokat mı yazıyor kazakta? He, tokat yazıyor. Hatay yazarını bulmaya çalışıyordum. Kedicik miyavla bir de kırılıbık falan diyorlar bana ya.
Ya kes çeneni Kemal, mal mısın ya?
Seni bir dövsem mi şu anda ya şeyde yayında? He, öyle olmadığımı ispat etmek için. Komaya mı soksam seni durduk yerde? Bakın öyle değilim diyeyim sonra da ama kadınlara da öyle davranılmaz diyeyim. Arkadaşlar kadınlar bize Allah'ın emanetidir ne olursa olsun. Hele bir de seviyorsanız 10 kat kıymetli. Ayrıca ben size Aslan'la Boğa'nın hikayesini anlatmıştım. Defalarca anlatmayayım. Her gün anlatıyorum kendimi kandırmak için. Bir daha bir daha anlatmayayım. Kemal mi dedi?